Evet, Selami'nin bulunduğu vagon hareketli arkadaşlar. Buna göre hareketli olduğuna göre şekli biraz büyütelim. Hareketli olduğuna göre top atıldığı anda bir de neyin hızına sahip olacak? Vagon hızına da aynı şekilde sahip olacak. Yani şu şekilde bir hız olacak. Ama burada yer çekimi var mı? Evet, yer çekiminde G var. Dolayısıyla top atıldıktan sonra iki hızın etkisinde kalacak. Bir de düşey hızımız var. Ve iki hızın etkisinde kaldığı için yatay atış hareketine benzer bir hareket yapacak. Yani şöyle bir hareket gözleyeceğiz. Devamında da şöyle gelecek tabii ki. Şöyle devam edip gidecek. Şimdi bu hareket hangisine benziyor? Tabii ki Ceyhan şıkkında verilen şekle benziyor. Evet, bu düzenekte şimdi tuğlalar hareket etmeden durduklarına göre diyor. Tuğla hareket etmeden durduklarına göre o zaman ha, sürtünme kuvveti hareket doğrultusunda uygulanan kuvvete eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi ağırlıklarına, bunun ağırlığı ne? iki M G. Bunun ağırlığı ne? M G. Bunun ağırlığı ne arkadaşlar? M G. Şimdi bu M G'lere karşı duracak olan kuvvetler kim? Sürtünme kuvvetleri. Yani F S. Burası F K olacak. Şurası ne olacak? F L olacak. Burası ne olacak? F N olacak. Şimdi soruda e, buradaki F kuvvetlerinin hareket etmediği için direkt e, kuvvetleri neye eşitleyeceğiz? Sürtünme kuvvetini M G eşitleyeceğiz. Yani F K eşittir ne diyeceğiz? M G kadar olacak. F L eşittir ne diyeceğiz? E, M G kadar olacak diyeceğiz. F N eşittir ne diyeceğiz? iki M G kadar olacak. Şimdi burada bu bilgi Ö S Y M çok seviyor, çok soruyor. T Y T'de, A Y T'de çok sık geliyor arkadaşlar. Eğer cisim hareket etmiyorsa cisme etken sürtünme kuvvetinin büyüklüğü hareket doğrultusundaki kuvvete eşittir. Şimdi bu iki bu bilgileri karşılaştırdığımızda karşımıza ne çıkacaktır? N büyüktür K eşittir L. Cevabımız Ceyhan. Hava direnci ihmal edildi bir ortamda yerden belirli bir açıyla diyor atılan bir cisim. Şöyle bir grafik çizelim arkadaşlar. Burası yer olsun. Cismimizi de şu şekilde V sıfır hızıyla atalım. V sıfır hızıyla attık. Bir kere cismin yatay hızının bileşeni şu şekilde V sıfır x, düşey hız bileşeni de V sıfır y olacaktır. Cismin yörüngesi nasıl olacak arkadaşlar? Cismin yörüngesi bir eğik atış hareketi yörüngesi olacak. H max'a kadar çıkacak. H max'tan sonra düşmeye başlayacak. Şimdi bakalım bilgilerimize. Cismin ivme vektörünün yönü yukarı çıkar, ivme vektörünün yönü yukarı çıkarken de aşağı inerken de aşağı yönlüdür arkadaşlar. Aşağı inerken aşağı yönlüdür, yukarı çıkarken de aşağı yönlüdür. Bu yanlıştır arkadaşlar. Cismin yatay hızının büyüklüğü hareket boyunca değişmez, değişmezdir arkadaşlar. Çünkü hareket boyunca bu hız vektörü sabit kalıyor. V sıfır x, V sıfır x olarak kalmaktadır arkadaşlar. Daima V sıfır x olarak kalıyor. Düş, düşerken de V sıfır x'tir.
Evet, e, cismin hızının düşey bileşen büyüklüğü V sıfır Y'den bahsediyor. V sıfır Y çıkarken azalır arkadaşlar. Bu azalır olacak. E, inerken de tam tersi artar olacak. O zaman bunlar da yanlış yanlış oldu. Mekanik enerjisi, mekanik enerji arkadaşlar top, toplamda hava direnci ihmal edildiği için başka bir kuvvete e, etki etmiyor. Tabi yer çekimi etki ediyor ama yer çekimi korunumlu kuvvette, korunum kuvveti etki ettiği için mekanik enerjisi değişmez, değişmez diyoruz. Buna göre cevabımız iki ve dört olur. Evet, bu tip sorular çözerek ilk bakmamız gereken yerlerden bir tanesi arkadaşlar e, sürtünmelerin ihmal edilip edilmediği. Çünkü sürtünmeler ihmal edilmemişse soru değişecek cevabı. Eğer sürtünmeler ihmal edilmiş, o zaman enerji korunacaktır. Mekanik enerji korunacağı için ilk mekanik enerji eşittir son mekanik enerji olacaktır. Arabanın ilk mekanik enerjisi ne arkadaşlar? bir bölü iki M V kare eşittir ne diyeceğiz? bir bölü iki M çarpı bir bölü iki bir bölü iki M V sonun karesi artı bir de buradaki potansiyel enerji M G H diyeceğiz. Şimdi ne demiş? Ee, oyun, balonu patlatması için oyuncak arabanın bir metre bölü saniye hızla çarpması gerekiyor. Bir de şurayı hemen atlayalım arkadaşlar. Şurası aldatıcı çünkü e, bizim için baş ve son önemli. Burada daha çembersel bir yörünge çizilmiş. Çember etkisi olacakmış gibi verilmiş ama orası aldatıcı arkadaşlar. Orayı düşünmemize gerek yok. Şimdi çözelim. bir bölü iki m v kare eşittir bir bölü iki çarpı m çarpı birin karesi artı m çarpı G'yi on alıyoruz çarpı h, H'dan iki nokta dört. Şimdi burada m'ler ortak çarpandan gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden oyuncak arabanın hızını vermesine gerek yok. Burası ne çıkıyor? Şey, kütlesini vermesine gerek yok. V kare bölü iki eşittir bir bölü iki artı yirmi dört. bir bölü iki artı yirmi dört nedir? yirmi dört buçuktur arkadaşlar. V kare eşittir ne çıkar? iki çarpı yirmi dört buçuktan ne çıkar? kırk dokuz çıkar. O zaman her iki tarafında karekökünü aldığımızda V'miz ne çıkar? yedi metre bölü saniye çıkar. Cevabımız Denizli. Evet, çarpışma türümüz neymiş arkadaşlar? Esnek çarpışma. Esnek çarpışmalarda ne oluyor arkadaşlar? Ona bakalım. Esnek çarpışmalarda bir kere eşit kütleli ise cisimler hızlarını birbirine aktarırlar. Hız değişimi, hız aktarımı olur diyoruz arkadaşlar. Hız aktarımı olduğuna göre şöyle o zaman K'nın hızı L'nin hızına, L'nin hızı K'nın hızına gidecektir. O zaman başlangıçta V L şu şekilde ise V K artık yeni durumda şu şekilde olacak arkadaşlar. V K'nın Özür dilerim. V K'nın hız vektörü şu şekilde olacak. Ee, şöyle çizelim. V K şu şek-, V K şu şekilde olacak. V L de V K'nın hızına sahip olacak. O zaman V L de şu şekilde bir hız vektörüne sahip olmuş olacak. Şimdi K arabasının hızının yönü değişmez. Yanlıştır arkadaşlar. K arabasının hızının yönü değişiyor. L arabasının hızının yönü değişir. Değişti gördüğünüz gibi. L arabasının momentumu değişir. Şimdi L arabasının hız vektörü neydi? iki V idi. Burada hız vektörü ne? V. E, hızı azalmış. Momentumu önce e, iki M V iken burada ne olmuş? Momentumu M V olmuş. O zaman azal değişmiş mi? Değişmiş. Ayrıca momentumu değişir diyor. Yönü de değiştiği için, hızı da değiştiği için değişecektir arkadaşlar. İki e, parametre birlikte değişiyor. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç çıkar. Edirne. Evet, sorulduğu dönemin en basit sorusu olarak geçiyor bu arkadaşlar. Şimdi bu kütleleri sırasıyla M, iki M, üç M olan küp şeklindekiler diyor. E, karşı duvar hareketsiz diyor. Sürtünme düzleminde uygulanan kuvvete rağmen hareketsiz durmaktadır diyor. O zaman buradaki kuvvet kadar duvarda karşı kuvvet uygulayacaktır. O zaman kuvvetler eşit mi? Eşit. Eşit olacağına göre o zaman buradaki kuvvet F büyüklüğünde ise buradaki tepki kuvveti N eşittir F büyüklüğünde olacaktır. Cevabımız ne çıkar? bir çıkar. Arkadaşlar hareketli durumlarda bu sorunun cevabı farklı olur. Fakat hareketsiz durumda olduğu için kuvvet biliyorsunuz katılar aynı iletir. Dolayısıyla karşılığında tepki kuvveti aynı geleceği için bir olacaktır. Evet arkadaşlar, soruya baktığımızda bir elektrik alan sorusu. Elektrik alan sorusu ne diyor? Şöyle büyütelim arkadaşlar. Elektrik alan artı yüke elektrik alan yönünde bir kuvvet uygular. Yani bu cisim şöyle hareket edecektir. Eksi yüke ise elektrik alanı zıt yönde bir kuvvet uygular. Dolayısıyla şöyle bir hareket göreceğiz. Yani A seçeneği olacak. Ama biraz daha bilgi verelim arkadaşlar. Şurası aslında artı yük gibi düşünebiliriz. Elektrik alanı nereye doğru? Artıdan eksiye doğrudur. Dolayısıyla şu tarafta eksi olacağına göre, şu tarafta eksi olacağına göre artı yük nereye gider? Eksiye gider. E şurası için ne olacaktır? Şu taraf, bu taraf artı olacaktır. Şu taraf ne olacaktır? Eksi olacaktır. Eksi yük de nereye gider? Artıya gider. Yani paralel levhalardaki hareket gibi bir şey göreceğiz. O zaman e, şey, cisimler nasıl hareket edecektir? Bu tarafa ve şu tarafa, yani şu şekilde hareket göreceğiz. Cevabımız Adana. Evet, manyetik alan sorusu arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Manyetik alanımız nerede? Sayfa düzleminden içe doğru. B sayfa düzleminden içe doğru arkadaşlar.
Evet, şimdi sayfa düzleminden içeri doğruysa manyetik e, hızımız ne tarafa doğru? Hızımız şu tarafa doğru. Sağ el kuralına göre artı yük, e, artı yüke etki eden kuvvetler bu tarafa doğru olacak. O zaman buraya F artı diyelim. Eksi yük etki eden kuvvetler de bu tarafa doğru olacak arkadaşlar. F eksi dedik. O zaman bu durumda burası L tarafı oluyor. Burası da K tarafı oluyor arkadaşlar. L tarafı ne yüklenecektir? Artı yüklenecektir. K tarafı ne yüklenecektir? Eksi yüklenecektir. O zaman cevabımız ne çıkar? Bursa çıkar. Evet arkadaşlar, elektrik enerjisinin santrallerden mesken ve sanayi bölgelerine tüketimin yüksek gerilim altında taşınmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yüksek gerilim altında iletilmesinin temel nedeni arkadaşlar enerji kaybını azaltmaktır. Şimdi enerji kaybı nasıl azaltılıyor? Şöyle düşünelim. Şurası bir yüksek gerilim hattı olsun. Yüksek gerilim hatlarında arkadaşlar dört yüz bin ile üç yüz bin arası bir voltaj uygulanıyor. Şimdi dört yüz bin volt olunca otomatikmen olarak ne olur? Akım çok düşük. Akım düşük. Akım düşük olunca tellerden geçen elektron hareketi az olduğu için tabii ki buradaki ısınma ve ısı kaybı da azalmış oluyor. Temel neden enerji, enerji kaybını azaltmak. Şimdi diğerleri biraz yanıltıcı. Akım sırasında gerilim düşmelerini önlemek. Bu bununla ilgisi yok arkadaşlar. Enerjiyi daha kısa zamanda iletmek, zamanla da ilgisi yok. Enerji trafolara depolamak. Trafolar enerji depolamaz arkadaşlar. Sadece trafolar ne yapar? Yüksek gerilimi, düşük gerilimi, düşük gerilimi, yüksek gerilimi e, yükseltmek için kullanılabilir. Enerji talebini kısa sürede karşılamak. Bununla da ilgisi yok arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bize bakalım arkadaşlar. Aleyna'nın kütle merkezinin dönme ekseni uzaklığı daima sabit kaldığı bilindiğine göre. Yani R sabit. R sabit mi? Sabit. Başka sabit numaralarımız sabit açısal hızla dönüyor. Omega sabit. Omega'mız da sabit. Şimdi Aleyna'nın kütlesi sabit mi? M de sabit. Güzel. Gördüğünüz gibi birçok şey sabit. O zaman Aleyna etki eden merkezcil kuvvetin büyüklüğü neydi? M çarpı omega kare R idi. E, omega sabit, R sabit, M sabit. O zaman F'ler de sabit olacaktır. Burada yanıltıcı olan şey nedir? Yani e, zeminin tepkisi veya e, diğer tepki kuvvetlerinin etkisi gibi düşünülebilir. Bunlarla hiç ilgisi yok arkadaşlar. Sorulan bilgi ne? Şu bilgi. Dolayısıyla F A eşittir, F B eşittir, F C eşittir, F D'dir. Dolayısıyla cevabımız ne çıkar? Adana. Soruya bakalım arkadaşlar. Çizgisel momentumu zamanla değişen diyor. Fakat kütlesi ve kinetik enerjisi sabit olduğu bilinen.
Şimdi acaba bu nasıl bir hareket diye düşünebiliriz. Cinsel momentum değiştiğine göre, kütlesi değişmediğine göre, kinetik enerjisi değişmediğine göre demek ki cismin yönü değişiyor, hızı, hız büyüklüğü değişmiyor. Tabii ki bu durumla biz nerede karşılaşıyoruz? Aslında bu cisim bir çembersel hareket yapmaktadır. Çembersel hareket yapan cisim için ne yapar? Cinsel momentumu değişir. Yani buraya geldiğinde momentum vektörü bu şekilde ise buraya geldiğinde momentum vektörü bu şekilde olur. Ee, şimdi üzerine etken net kuvvet sıfırdır. Ee, çembersel hareket yapan bir cisim için net kuvvet sıfır olamaz. F net nedir? F net eşittir F merkezcildir. Merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvvet de sıfır değildir. Yani ne kadardır? M V kare bölü R kadardır. Dolayısıyla bu sıfır değildir. Üzerine etken kuvvetlerin yaptığı iş sıfırdır. Şimdi üzerine etken kuvvetler dik olarak etki ettikleri için, yani buradaki kuvvetler neymiş? Dik, dik kuvvetler olduğu için dik kuvvet ne yapmaz? Yola dik kuvvet ne diyoruz? İş yapmaz. Dolayısıyla bu doğrudur arkadaşlar. Yola dik olan kuvvet veya bileşeni de diyebilirsiniz. Kuvvet iş yapmaz. İş yapmaz diyoruz. Dolayısıyla burası ne oldu? Burası doğru oldu. İvmesi sıfırdır. İvmesi sıfır değildir arkadaşlar. Çünkü net kuvvet sıfır değil. F eşittir M A mı? F net eşittir nedir? M çarpı A'dır. Dolayısıyla bu sıfır değilse, eşit değil sıfırsa o zaman bu da sıfır olamaz. Sıfır değil diyoruz. Tamam mı? İvme sıfır değildir. Eğer sıfır olsaydı o zaman net kuvvet sıfır olması gerekirdi. Hangileri kesinlikle doğrudur? O zaman buna göre yalnız iki kesin doğru. Evet, bir eylemsizlik momenti sorusu arkadaşlar. Eylemsizlik momenti ile ilgili. Eylemsizlik momenti nasıl eylemsizlik varsa eylemsizlik momenti dönmeye karşı cismin gösterdiği dirençtir, tepkidir. Dolayısıyla dönme hareketine karşı gösterilen dirençtir. Doğrudur arkadaşlar. Eylemsizlik momenti eşittir genel formülü M R karedir. Cismin şekline göre değişiyor. Kütlesine bağlı mı? Evet, kütlesine bağlıdır. Yani daha büyük bir tekerleği daha büyük bir kuvvetle döndürmemiz gerekir. Döndürmek daha zordur. Dolayısıyla kütlesine bağlıdır. Eylemsizlik momenti skalerdir. Skaler olduğu için skaler bir nicelik arkadaşlar. Skaler bir niceliklerde de ne önemli değil? Yön önemli değil. Yön önemsiz diyoruz. Yön önemsiz olduğuna göre o zaman bu bilgi yanlıştır. Cevabımız ne çıkar? bir ve iki. Ceyhan. Suda girişim sorusu arkadaşlar. Şimdi bu noktalar dalga tepelerini gösteriyormuş. Şimdi dalga tepelerini gösterdiğine göre biz dalga çukurlarda o zaman arada olması gerekiyor. Yani şuralar ne? Birer dalga çukuru noktası arkadaşlar. Şurası ne? Birer dalga çukuru noktası. Şuradan gelen de bir dalga çukuru var. Şimdi noktaları bir karşılaştıralım. A noktası nasıl bir nokta arkadaşlar? A noktası tepe artı çukurun karşılaştığı bir nokta. Dolayısıyla nedir? Düğüm noktasıdır. Neymiş? Düğüm noktası.
Düğüm noktaları arkadaşlar hareketsiz noktalardır. Neymiş? Hareketsiz. Dolayısıyla e, hangilerinde oluşan dalga hareketsiz kalabilir soruyor. O zaman A noktasında kalan dalga hareket, e, yem taneci hareketsiz kalabilir. Şimdi B noktası nedir? B noktası tepe artı tepenin karşılaştığı bir noktadır. Bu noktalar titreşim değiştiğinden dolayı hareketlidir arkadaşlar. Hareketli. Yani bir dalga katarı noktası. C noktası ne? Çukur artı çukurun karşılaştığı bir nokta. O zaman bu da hareketli olur. Hareketli olacağına göre cevabımız ne çıkar? E, yalnız A. Hareketsiz nokta sorulduğu için cevabımız yalnız A'dır diyoruz. Bundan bahsedilmiş arkadaşlar. Birincisi T B. T B ne oluyor? Basit sarkaç. Basit sarkacın periyodu nedir? iki pi kök içinde iki pi L bölü G'dir arkadaşlar. Şimdi yaylı sarkacın periyodu nasıldır? T Y eşittir iki pi M bölü K'dır. Şimdi yaylı sarkacın periyodu neyden etkilenmez? Ortam ivmesinden etkilenmez arkadaşlar. Ortam ivmesi etkisizdir bunun periyoduna. Ortam ivmesi neymiş? Etkisiz. Şimdi şurası ne oluyor? Bu ivme oluyor arkadaşlar. İvme ama kim? Yer çekim ivmesi veya ortam ivmesi. Şimdi ayın çekim ivmesi büyük mü küçük mü? Ayın çekim ivmesi G dünya büyüktür G aydır. Şimdi G aydan büyük olduğuna göre o zaman ayda periyodumuz ne yapacaktır? G azaldığına göre periyodumuz artar diyoruz. T B artar diyeceğiz. Yani T B ne dedik? Artar. Evet, T Y'ye gelelim. Ortam ivmesinden etkilenmediği için dolayısıyla T Y değişmez olacak arkadaşlar. Ne olacakmış? Değişmez. Artar C değişmez seçeneğinde hangi seçenekte var? Adana'da var. Cevabımız Adana.